Buraya elektriği yine yukarıda ürettiğimiz e, güneş panellerinden alıyoruz. Şu anda kırk litre su harcıyoruz. Bu suyu saflaştırdığımızda, yani kirecinden arındırdığımızda, iletkenliğini azalttığımızda bu su metrekarede yirmi sekiz litreye kadar düşecek. Dünyamız kaynakların kötü kullanımından dolayı e, bir iklim kriziyle karşı karşıya. Bununla alakalı da e, başta Çevre Şehircilik Bakanlığımız olmak üzere e, isimde bir değişikliğe gitti. Yeni adı Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı oldu. E, bununla alakalı devletimizin hassasiyet, e, hassasiyeti had safhada. Bir halı yıkama tesisi olarak şu anda kendi kullandığımız elektriği kendimiz e, üretmeye karar verdik. Bununla alakalı da yaptığımız görüşmeler sonucunda e, iş yerimizin çatısına güneş panelleri döşettirdik. Ve e, burada yıllık yüz kilowatt saat elektrik üretiyoruz. Bu da yaklaşık olarak e, yılda yüz yirmi adet ağacın doğaya geri kazandırılması anlamına geliyor yaptığımız araştırmalar neticesinde. E, burada beş yüz metrekare karelik bir e, çatı alanımız var. Buraya da yaklaşık bir yetmiş e, K W gücünde paneller döşendi. Yaklaşık yüz kırk dört adet panelimiz var. Ee, burada ürettiğimiz elektriği, güneşten aldığımız enerjiyi halılarda, e, halıların temizliğinde kullanıyoruz. Yani temiz enerji, temiz halılar diyoruz.
Hem doğaya zarar vermiyoruz, doğayı koruyoruz, eee, hem ülke ekonomisine katkıda bulunuyoruz, hem de eee, enerjide dışa bağımlılıktan kurtulmuş oluyoruz. Eee, sektörümüzde de bu adımı atarak eee, meslektaşlarımıza eee, bir ön ayak olmuş olduğumuzu düşünüyoruz.